Herkese selamlar, ben Mert. Mafia Definitive Edition'ın 4. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. En son bir sahne olmuştu arkadaşlar. Ama ben size orayı, yani bilgisayarımdaki teknik problemler yüzünden bir hata oluştu. Orayı izletemedim. Şimdi izleyebilirsek izleyeceğiz. İzleyemezsek ben size anlatacağım şimdi neler olduğunu. Hatta ben başlayayım anlatmaya. Arkadaşlar en son yani size izletemediğim bölümde patron bizi yanımıza çağırmıştı. Bir yarış olacağını söylemişti. Her zaman böyle yarış oluyormuş ve her zaman da bizim patronumuz kazanıyormuş. Ama yani patronumuzun adamı kazanıyormuş. Ondan da para alıyorlarmış. Yani para kazanıyormuş patronumuz. Patronumuz. Evet, gördüğünüz gibi izleyemedik. İşte burada yanımıza çağırmıştı. Sonra bir tane Avrupalı yarışçı gelecekmiş. Yeni bir tane Avrupalı yarışçı gelecekmiş arkadaşlar. Onların arabaları bizim arabamızdan daha iyi olduğu için bizim yarışı kazanma ihtimalimiz, yani biz mafya ekibinin, bizim patronumuzun yarışı kazanma ihtimali yokmuş arkadaşlar. O yüzden
Look at this half horseshit.
biz o Avrupa
Where were you last night?
I was with you.
arabasına
You go on ahead, Tom.
bir şeyler yapacağız.
I'll deal with this mook. Paulie, drove you home.
Durum böyle arkadaşlar.
Oh, yeah. Christ. That was some...
Not so much.
Evet, şimdi şurada bir not vardı arkadaşlar, onu okuyalım. Yani bu bölüm birazcık daha yarışlarla ilgili bir bölüm olacak arkadaşlar. Notu okuyalım. Yarış yaklaşıyor. Evet, bakın dediğim gibi. Spor takviminin en önemli günü yaklaşıyor. Lost Heaven harika bir havaya sahip. Şehri güneş ışığı altında ve pistte rekor sayıda izleyici bekliyor. Ünlü Alman yarışçı Martin, Lost Heaven'ı ödül ile Mike Dunn'ı meydan okumak için uluslararası yarışlara ara verdi. Yarış hayranları şimdiden sabırsızlıkla titriyor. Evet. Büyük olaylar olacak arkadaşlar. Şimdi.
Hey, ignore what Sam was saying. Those parakeets were singing just for me.
Pekala. Şurada ne var, ben onu merak ettim. Ha, bir şey yok burada.
Help you, Tom?
No, just looking around.
I saw you talking to the Don, so you know what to do. He didn't say go look around.
Evet, yanına gidelim patronumuzun. Bu arada umarım size bilgisayarımın sesi gelmiyordur arkadaşlar. Yani çok uğraştım gelmemesi için de.
Hey, buonasera, Tommy. So that's a 5, a 6, that's Ready behind the bar.
Merhaba.
Hey, Tommy. Big day coming up, right? You seen the race before?
Kind of hard to miss. Salieri isn't going to let Morello break his winning streak, huh?
No, no, sir. Gotta send him a message. So, tonight, we borrow his guy's motor from the track. My friend Bobby is a guard. For a little dough, he'll show you where it is, then look someplace else while you turn the key.
I like Bobby already.
Sure. Then there's this other guy, Lucas Bertone. You take the car to him down under the Giuliano Bridge. He'll tune it a little. Make the race tomorrow more interesting.
Then I take the car straight back and Bobby can stop looking someplace else.
But you gotta be quick. But Bobby comes off shift at 1:30, and then the next guy, he's an ass. Oh, hey, if you need somewhere to keep your motor safe where no one can take them, feel free to use the garage. Carlo finally got around to clearing it out.
Thanks. Good to know.
Pekala. Şimdi şuradan bir tane araba seçeceğiz. Oo. Böyle mi seçecekmişiz? Pekala. Aa, direkt seçti mi? Dur. Dur daha değiştirelim. Nereden değiştiriyoruz abi? Sola gir, don sağ. Heh, böyle. Şimdi frenleme, manevra kabiliyeti. Yani bunlara hep önem vereceğiz arkadaşlar. Bir saniye, biraz sesini kısayım bence. Bunlara hep önem vereceğiz arkadaşlar. Bence bu iyiye benziyor. Bence bu iyi. Bence buna gelelim. Aynen, bu iyi bence. Radyoyu kapatalım. Tamam, pekala. Çıkalım yola. Şimdi nereye gideceğiz tam olarak? Oo, biraz uzağa gidecekmişiz. Elimizi çabuk tutalım arkadaşlar. Bu arada lütfen videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Videolarımın daha fazla kişiye ulaşması için.
Şimdi yarış pisti korumasını bulacağız arkadaşlar. Yine birkaç macera yaşanacak büyük ihtimal. Radyoyu açalım bakalım. Radyoyu kapatmamın sebebi benim sesimi bastırmasın diyeydi. Açmamıza gerek yokmuş. Geldik zaten.
You Bobby?
Yep. We can take your car to the garage. Place is empty.
Any friend of Ralphie's a friend of mine.
I mean, if you got the money, sure.
Pekala.
Tomorrow morning they start coming. Whole city. They smuggle in hooch. There's fighting. I hate it.
Allah Allah.
Wrong with you? Tomorrow morning they start coming. Whole city. They smuggle in hooch. There's fighting. I hate it.
Ah, come on. Name a better place to pick up a dame than this place this weekend.
Don't get me started. Things I've seen.
Evet abi geldik. Böyle duralım.
Okay, this is it.
Benim silahım yalnız var mı? Silahım şu anlık yok. Alamadım elime silahımı. Her zaman tetikte olmakta fayda var arkadaşlar. Nereden nasıl bir tehlike geleceği.
There she is.
Oo, bir saniye. Geleceği belli olmuyor diyecektim.
1929 Carrozzella C-Series. Best in class. It's a shame you gotta wreck it.
Oo, güzelmiş.
They see this on the road, cops are gonna ask questions.
Ne yapacağız buna?
When they catch up, sure. Try to keep it in one piece too, huh?
So, I gotta be back from Bertone by 1:30 before the next guy's shift.
Yeah, he's an ass.
I heard.
Pekala. Oo abi bu hızlı gidiyor yalnız. Bir saniye mikrofonu şöyle koyayım. Evet. Vallahi çok pis gidiyor arkadaşlar. Oh be. Allah. Yalnız zaman da varmış. Ama zor da sürülüyor, bunu da söyleyeyim.
Allah Allah. Bir saniye, araba kazası oldu. Şuradan şu şekilde gitsem. Ha gayret. Allah. Üf üf, bu kötü oldu, bir saniye. Her şey birbirine girdi de. Tamam, sıkıntı yok. Polis peşimize takılmadığı sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Arabanın yalnız kontrolü harbiden çok zor. Bir de frenleri de sıkıntılı. Bir saniye, polis var, polis var, polis var. Polislere dikkat. Polislere dikkat edelim. Yalnız zamanımız bayağı az kaldı ve gideceğimiz yerde biraz uzakta. Biraz gazlayalım. Ama yetişiriz gibime geliyor yani. Böyle büyük bir kaza yapmazsak ya da polisler peşimize takılmazsa. Böyle tam gaza basılmıyor arkadaşlar. Yani tam hızla gidilmiyor burada. Ama yetiştik. Çünkü hani tam hızla gidersek şey oluyor. Ne oluyor? Her yere çarpıyoruz. Arabanın kontrolü çok daha zorlaşıyor. O yüzden.
Tommy Angelo.
Lucas Bertone. Oh, ain't she a thing of beauty?
We don't have much time.
Hey, I'm a fast worker. Sit tight. Hello, you.
Pekala, yürüyüşe çıkalım.
Okay, she's done.
Thanks, Lucas. I gotta get back before anyone catches on.
Go easy with her. She's gonna misbehave. Hey, tell Mr. Salieri I'm always available for this kind of work. I do stuff for a lot of people, but I always know where I stand with you guys. Hot cars, getaways, anything for the right price.
Let's just hope Salieri's guy wins tomorrow. For all our sakes.
Okay. Drive careful.
Tamam. Bakın zaten uyarıyor bizi dikkatli sür diye. Oo, yine mi zamanla yarışıyoruz? Oo abi o ne? Ben bir saniye onu görmedim. Herhalde o motorun ısınması. Yalnız bu yokuş hiç çıkmıyor. Araba bozuldu arkadaşlar. <laughs> Arabayı bozduk. Araba durduk yere arkadaşlar hani şey yapıyor. Sağa sola kendi kendine gidiyor. Ve çok daha zorlaştı şu anda arabayı sürmek. Harbiden. Şuradan ben bir geçeyim. Bunun kornası da farklıymış. Ha gayret, çarpma ya da çarptık. Of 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 of. Zamanımız bayağı azaldı. Ve bayağı gitmemiz gereken yol var. Ve aynı zamanda polisler ve trafikler de var. Trafik de var. İşimiz zor.
Oh, crap. Be alert for a race car out on the roads tonight.
Allah, polis geldi işte.
Did I hear that right?
Abi ne yapayım ama zamanında yetişmek zorundayım. Aman bas abi. Neyse polis peşimizi bırakmak üzere.
All cars, pursuit is called off.
En azından buradaki polisler çok fazla başa bela olmuyor.
Abandoned search and return to patrol.
Bir saniye abi, çok ısındı. Yani motor çok ısındı, evet. Şimdi basabiliriz. Abo abo abo. Yanlış sürüş. Bir saniye. Tamam, geldik. Evet.
Oh, you're back. Thank Christ.
Good to go. Drives like a jalopy.
Okay, let's get out of here. Big day tomorrow.
Evet. Arabayı bozduk arkadaşlar.
So Sam walks out of the bathroom, and I'm praying he's got a piece on him, because I'm not sure the bartender's going to hand over what he owes. And his two sons, they're inching closer. I can hear them cracking their knuckles. They're both 7 feet tall, built like brick shithouses.
What were you carrying?
My dick.
<laughs> That's right. This crazy bastard, he waltzes out of the bathroom, just starts pissing all over the joint. <laughs>
Really? What, you didn't call the cops?
Nah, sometimes you just gotta make them think you're crazy.
Tom, you got a moment?
Oh, sure, Frank.
We've got a bit of a situation.
Abo. Ne?
Is the boss okay?
Oh, yeah, it's nothing like that. Mikey Dunn, our driver, some of Morello's guys roughed him up pretty good last night. Broke his arm, broke his jaw.
Aa, yarışçı yok arkadaşlar.
Sent him to the hospital.
Jesus.
Yeah, tough luck for Mikey. Anyway, you're going to race for him.
Kayıp mı ettik?
Wait, what? Frank, I don't know.
Tom, it's a half hour before the starting gun goes off, so this is not a discussion. The Don wants to win, but more importantly, he wants Morello to lose. And you are our best wheelman. Otherwise, I'd be talking to someone else.
Yeah. Okay, Frank.
Good. Rafi has the car gassed and ready. Get to the track right away.
Yine iş bize düştü arkadaşlar.
From Europe, we got the hotshot favorite, Martin Lichtenberg, taking some time out of the International Series to compete with us today. Got some news from the grid here. Lost Heaven local favorite Mikey Dunn is out.
Aynen, katılamadı.
Replacing him is Tommy Angelo. Well, I'm sure you'll all join me in wishing him good luck.
Abi inşallah güzel sürerim ya.
They're lined up on the grid. They're ready to start.
Bu maçı yani bu yarışı kazanmamız oldukça önemli arkadaşlar.
Lichtenberg's in trouble. There's something up with his car.
Yoksa tonlarca para kaybedecek mafya ekibimiz.
Lichtenberg is out. The favorite is...
Ve abi vallahi ben çarpışan arabalar gibi sürerim.
Son of a bitch! Ah, crap!
Who's going to survive the Lost Heaven Circuit's famous first turn?
Çekilin. Birinci olmam lazım.
Collision. Some of these drivers mean business.
Toprak yoldan gidiyoruz biz de var ya. Allah.
See ya!
14.yüz.
Asshole!
13.yüz.
Aggressive driving from Angelo.
Abi bölüm çok zormuş bu arada.
Up close and personal with the pack leader. This race is far from over.
Abi araba dönmüyor.
Ooh, a nasty collision at the back there.
Shit! Son of a bitch!
Is not pretty at all.
Adamlar bize sövüyor, bir saniye. Burada geçeriz belki.
Lichtenberg no longer a contender. The front three are jostling for position.
Ah, asshole!
9.yüz.
What?
Hope for a safe race today, folks.
7.yiz. Evet, hadi ha gayret.
Taylor, Anderson, Angelo, all still in the mix.
Şu kısa yoldan gidelim.
Son of a bitch!
Onu da hallet edemedik.
Ah, shit!
Tamam, 6.yız. 6.yız. Ha gayret.
What a race today, folks.
Başarabiliriz. Ha gayret.
Incredible. The race leader, Ford.
İkinci tura çıkacağız. Çıktık.
Reed and Wilson drop back to the getting Benefer and Angelo.
Abi hayır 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 Allah.
Jesus!
Çekilin önümden.
Racing out there.
Kaçıncıyız?
Hopefully nothing serious.
Beşinciyiz. Allah, geriye düştük. Geriye düştük. Olamaz.
McKellen's looking comfortable in first with the pack closing in behind.
Abi aşırı zor.
See ya!
Abi yok böyle bir şey ya.
A real battle between
Neyse, belki yeniden yetişiriz arkadaşlar, bir saniye.
Jesus!
Şurada yakalamamız lazım.
some drivers really starting to stretch out
Ya abi niye ben döndüremiyorum bunu ya? Abi adam bizi geçiyor.
Amateur!
Amatör diyorlar bir saniye. Şuradan ben uçarım. Üf.
Or is it someone else's shine?
Jesus!
Uçtum. Geri geri mi gideyim? Gidilmiyor. Aslında orada bir tane araba. Bakın şu önüme çıktı. O çıkmasaydı.
Gellin first to Garcia. Garcia struggles on the bend. This could go anywhere.
Yok abi birinci olamayız. Nasıl olacağız ya? Ama her şeyde Tommy. Tommy şoförü dövdüler.
Garcia, Lewis, and Jackson are pressing ahead toward the front of the field.
Şoförü korusanıza.
The leading drivers are on the final lap.
Abi son tura girdik. Ve bayağı bir farkla gerideyiz. Hem de bayağı bir farkla.
What?
Çekilin çekilin. Yetiştik yetiştik yetiştik. Ha gayret.
It's a tight pack as they fight for first.
Tamam.
Shit!
Tamam. Şuradan dönelim.
Son of a bitch!
Hope for a safe race today, folks.
Dönmüyor abi bak. Altıncıyız. Hadi birinci olmamız lazım.
Gellin is leading. Moore not far behind. Can
Yeah, see ya!
Adamlar bizi geçiyor ya. Olamadık. Başaramadık.
Oh, shit!
Şuradan belki yine uçarım. Uçtum. Şuraya çarpma. Abi uç. Yenildik. Bir daha başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Ben buraları büyük ihtimal keserim yani. Yoksa video çok uzun olacak.
From Europe, we got the hotshot favorite, Martin Lichtenberg, taking some time out of the International Series to compete with us today.
Evet arkadaşlar şu an birinciyiz.
Still left to go.
Olağanüstü bir şekilde.
Yes!
İkinci olduk. Tamam, sıkıntı yok. Geçmeye çalışacağız. Umarım geçebilirim. Tamam, geçtim.
Son of a bitch!
Rough racing out there. Angelo there, back in the lead.
Umarım bu şekilde devam ettirebilirim. Oyun gerçekten çok zor. Yani bu bölüm çok zor. Buradan dikkatli, buradan dikkatli. Allah.
Arkadaki yetişiyor. Abi dönmüyor bak. Gaza basmadığım halde.
Are these the final podium places, or is it someone else's time to shine?
Ya abi yok böyle bir şey. 9. oldum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Who's going to catch the leading driver, Tommy Angelo? The leading drivers are on the final lap.
İşte burada çok dikkatli olmalıyız. Şu an birinciyim.
It's all over, folks.
Ama hani dikkatli olmalıyım. Aa, yetiştiler. Tüh. Bu olmadı.
You're no good.
Bu olmadı.
Tommy Angelo is still out in front.
Evet, yeniden birinci oldum ve burada çok dikkatli olmak zorundayım. Ve olamadım. Ama olsun. Biraz fark attım diğerlerine. Allah'ım.
Up close and personal with the pack leader.
Aslında bu görevi böyle yarış oyunlarıyla ilgisi olan arkadaşlar, yarış oyunları oynayan arkadaşlar rahatlıkla yapabilir.
This race is far from over.
Ama ben yarış oyunlarına oldukça uzağım.
Angelo is still out in front.
Hayır, bir saniye.
Can he hold on?
Son noktada kaybedemem birinciliğimi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Taksi şoförü de olsak. Dediğim gibi bu görevi yarış oyunlarını iyi oynayan kişiler rahatlıkla yapabilir.
Hey, Tommy!
<laughs>
There's our winner.
Hey, Tom, just want to thank you for stepping in like you did. I had 6 months rent riding on that race. I'd be homeless now if not for you.
I just did what the Don asked, Lucas.
Well, you gotta let me find a way to repay you. Stop by my garage when you get a chance. I might have a line on something that'll turn a buck for you.
Sure. Thanks.
I knew you wouldn't let us down, Tom. You made us all a lot of money today. And Morello's gonna be picking up pennies off the sidewalk for weeks.
Hey, what about the European?
<laughs> He's probably wearing cement boots by now, the poor bastard.
Ooh.
Here, you earned every dollar of this. Take your girl out somewhere nice.
Thanks, boss.
Drink up, boys.
You got a girl, right? I don't want you blowing all that on booze and whores.
That race is really something, huh? Cheers.
Nah, but maybe I'll buy my ma a new coat.
<laughs> Good boy. Go get yourself a drink.
Anneler iyidir.
Congratulations, big hero.
Nah, I just got lucky's off.
Well, I had my money on the other guys, so drinks are on you.
<laughs> Oh.
There. Now you're ready for the pictures.
Thanks.
And hey, when you're done celebrating, you might want to go find your buddy Paulie. He's so drunk, he's gonna get hit by a parked car.
Yeah, okay. I'll get him home safe.
Evet, Manita'da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdiki görevimiz Poli'yi bulmak. Dediğim gibi şöyle bir şey diyeyim. Bölüm oldukça zor. Geçemeyen arkadaşlar olabilir. Şeylere dikkat edin. Şu virajlarda sakin davranın. Yani hızlanmayın. Dikkatli geçin. Yani bu kadar söyleyebileceğim bir şey var. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.